Selamlar herkese, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Türkiye'de tüm konumları tam olarak bulmaya çalışacağız. Evet, ilk konumumuzla başlayalım. Şimdi etrafa bir bakalım. Burada ne yazıyor? Duru Deluxe Bungalov yazıyor. Bungalov mu? Tehlikeli sulara girmeyelim. Aa bak, Bursa'da olan şu Bursa Balıkesir'de olan şevronlardan var. Osman Gazi Belediyesi yazıyor değil mi? Orhangazi Belediyesi yazıyor. Bursa Orhangazi burada. Orhangazi Bungalov arayacağız bir tane Orhan Gazi'de. Başka da bildiğimiz bir şey var mı? Güneydoğumuzda şehir bitiyormuş. Güneydoğumuzda şehir bitiyor. Yani bu bungalovcunun adı neydi? Ona da bakalım. Duru Deluxe Bungalov. Valla bir köyü olabilir belki Orhan Gazi'nin. O yüzden o biraz sıkıntı bir şey aslında. Üreğil falan buralarda mesela bir tane bungalovcu olabilir yani ama suya da yakın olduğunu düşünüyorum. Mesela bakın burada Lüks Bungalov diye bir yer bulduk. Duru Deluxe vardı ama bizim arayacağımız Deluxe yani öyle. Bunları buralar İznik'e giriyor zaten artık bir noktada. Duru Bungalov var. Aha buldum. Galiba buradayız. Aynen buradayız herhalde. Direkt ararken buldum. Evet, bu seride biliyorsunuz Türkiye'de konumları bulmaya çalışıyorum. Bu şekilde mesela buradan ana yola mı çıkıyormuş? Burası nasıl bir yermiş böyle? Üçgen var. Üçgenden Duru Bungalov'a doğru kırılan yoldayız. Bizim yolumuzun açısı nasıl? Bizim yolumuzun açısı böyle. Hangisi acaba ya? Çok ilginç. Burası herhalde değil mi? Burası mı? Burası mı? Şurası olabilir mi? Çünkü çünkü buradan bükülüyor ve yukarı çıkan da bir yol var. Bakalım bu yukarı çıkan yolun açısı nasıl? Yukarı çıkan yolun açısı bu değil. Bunun işaretlemesinde bir sıkıntı olabilir. Tamam, onu ondan emin olamadım şu anda. Çünkü buraya baktığımızda burası buna uyuyor. Bence biz yine her türlü buradayız ya. Az önce geldiğimiz yol burası. Tam buradayız ya. Buraya tıklıyorum. Aynen, tam puanı aldık. Bir sonraki konuma geçelim. Aa, daha doğu bir yerdeyiz bu sefer. Eyüpcan Apartman yazıyor. Evler falan Bolivya gibi tam böyle tam değiller, yarımlar. Okullar işimize yarar. Bismil yazıyor. Burada Bitlis var. Bismil burada. Diyarbakır Bismil. Tamam, başka ne var Bismil'de bilmemiz gereken? Barış Bulvarı. Bak burada Barış Bulvarı yazıyor. Elle yazılmış. Onu kullanacağız. Barış Bulvarı yolun açısı bu şekilde. Yani Barış Caddesi mi Bulvarı mı? Burada aslında Kardeşlik Bulvarı varmış. Nazım Hikmet Bulvarı var. Bize Barış Bulvarı lazım ama. Barış Bulvarı nasıl bir yol açısı var? Bu tarz bir yol açısı var. İsmi sanki böyle İsmail Beşikçi Caddesi gibi bir yol açısı var Barış Bulvarı'nın. Onu kullanabiliriz. Pamuk Caddesi falan diyor. Başka işimize yarayacak yanımızda bir okul var sanırım. Okulu kullanabiliriz. Okulu genel olarak hayatta da zaten eğitimsel kullanı... Aha, okulun adını buldum. Kurtuluş İmam Hatip Ortaokulu. Burada bir tane İ M K B, İ M K, İ M K B Anadolu İmam Hatip Lisesi var. Nasıl artık nasıl söyleniyorsa. Bize Kurtuluş Anadolu İmam Hatip lazım ama. Genelde burada okullar varmış. Ahmet İmamiye herhalde yani kaç tane İmam Hatip var Bismil'de. Bulamadım ki Kurtuluş'u. İmam Hatip Ortaokulu. Burası olabilir mi? İmam Hatip Ortaokulu. Kurtuluş İmam Hatip Ortaokulu. Bismil İmam Hatip Ortaokulu. Hmm. Vallahi burası değil bence ya. Aslında yolun açısı da uyuyormuş biliyor musun? Geldiğimiz konuma bir gideyim bakayım. Şu taraftaki kuzeybatımızda kalıyordu okul. Okul kuzeybatımızda kalıyorsa bu sokakta falan olabilir miyiz? Çıkalım mı şuradan? Çıkacağım. Okul kuzeybatımızda. Kuzeybatımızda kalıyorsa buralarda. Bir dakika bir dakika. Şöyle. Yolun açısı Uymuyor ya. Mantıklı değil. Okulun ismi değişmiş olabilir ama nedense ikna olmadım ona. Bana okulun adı lazım ama yine de. Kurtuluş İlkokulu. Kurtuluş İlkokulu var burada. O zaman Kurtuluş İmam Hatip Lisesi burada olması lazım ya. Kurtuluş Ortaokulu. Başka bir ipucu arayacağım ya. Başka bir ipucu lazım bana. Bak bak yazıyor, görüyor musun? iki yüz on onuncu sokak abi. iki yüz onuncu sokak burası. Kurtuluş İlkokulu'ymuş. İmam Hatip'teymiş artık. Sıkıntı oradaymış. Görüyorsun değil mi? Bir sıkıntı var diyorum zaten ya. Biz kaçıncı sokaktayız ama onu bir bakalım. Biz de o zaman biz de o zaman iki yüz onuncu sokak buradaysa biz de hemen onun batısındaki sokaktayız. Batısındaki sokakta yedi yüz ellinci sokak. yedi yüz ellinci sokağa geldim. Birinci bina burasıdır herhalde. Bu büyük bina. Biz ikinci binanın şu boşluğunu geçince burada falanız. Değil mi? Burada olduğumuzu düşünüyorum. Buralarda bir yerdeyiz. Tamam, yine on iki <laughs> metre bulduk konumu. Aa, bir tane halı saha, böyle spor tesisi gibi bir yer var ve sanayideyiz. Hmm, burada bir tane kırı açmışlar. Telefon numaraları var. Adres olur mu? Bazen adres olur böyle yerlerde ya. Evet, burada köpekler var. Başka? S H Oto Elektrik. Bayraklar var. Aa, burası pist. Burası pist. Küçük San. Karesi. Kare, karesi Balıkesir değil miydi karesi? Balıkesir olması lazım değil mi? Bu ChatGPT'ye benzeyen logoyla. Bence Balıkesir sanayinde falanız ya o zaman. Balıkesir sanayi nerede peki? Biraz daha yürüyelim bakalım. Burada kalsın bu. Ee, Akbank yazıyor, İşbank yazıyor, Küçük San yazıyor. Bunlar da halı sahaymış gerçekten. Burada yok sanayi. Burada sanayi giriş sitesi var. Halı sahaları bulsak burada Küçük San, Küçük San. Milli Eğitim Spor Müdürlüğü var mesela. Bak, buralar tam sanayi de değil ya. Şelale sitesi falan diyor. Ve tam sanayi lazım. Seviye var burada. Burada bir şeyler var ama yine sanayi değil galiba. BİM deposu var. Karesi var burada yine. Şehir ne tarafımıza bitiyor? Kuzeyde bitiyor. O zaman bu taraflardayız ya. Mami garaj falan. Buralarda falan olmamız lazım ya. Sanayi. Sanayi sitesi bir. Giriş kapısı. Niyet boya yok muydu ya bizim başladığımız yerde? Niye ben niyet boya diye bir şey hatırlıyorum? Aha, niyet boya işte. Vallahi bak. Abi gerçekten saçma sapan bulduk ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir niyet boyayı yani neler aradım, niyet boya geldi aklıma. Niyet boyayı buldum en sonunda. Doğu bu tarafta. Acayip ya. Tam buradayız ya, değil mi? Burada olmamız lazım. Yes, süper. Tamam, güzel başladık. Güzel başladık. Affedersiniz, şöyle bir su içeyim. Sultangazi mi? Eyvahlar olsun. İstanbul'dayız. İstanbul'dayız. Sultan Gazi'deyiz. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben Sultangazi neresi bilmiyorum. Biraz arayacağım ama bu biraz tatları kaçırdı. Biraz tatları kaçırdı. Ben Sultangazi neresi bilseydim çok iyi olurdu. Sultan Gazi'yi belki arayarak buluruz. Sultanbeyli var.
Tam Beyli ile Sultangazi yakın mıdır? Yani boşa bir umut gibi. Anadolu'ya bakacağım. Bir de Avrupa'ya bakayım şöyle. Esenyurt. Yani Sultan Gazi'nin böyle çok hmm, en iyi yerlerinden biri olmadığını biliyorum. Yani bilgim bu. Onun haricinde çok da bir bilgim yok. Her yerde Sultangazi yazıyor. Serkan Başyiğit Parkı yazıyormuş. Sultangazi. Sultan Gazi'nin core bir noktasındayız bu arada. Ve Sultan Gazi'yi bulduğum gibi bu konumu da bulurum yani. Ben biraz Sultan Gazi'yi arayacağım.
A few moments later.
Rumeli Yakası, Maslak, Boyacıköy, Ümraniye, Bulgurlu, Selamsız, Göztepe, Pamukkale Turizm,
One hour later.
Samandıra, Sultangazi Caddesi var burada. Sultangazi Caddesi ile Sultangazi aynı yer mi? Sanmıyorum. Çekmeköy falan. Sultanbeyli var burada. Hmm, Pendik, Güllübağlar. Ha, bir sürü Oğuz yazıyor. Orhangazi Caddesi'ndeyiz.
One eternity later.
Arnavutköy doğumuzda kalıyormuş, tamam mı? Arnavutköy doğumuzda kaldığına göre buralar bir yerler olması lazım. Bu Gülbağ. Buralarda bir yerde olmamız lazım abi yani. Sultangazi. Hadi artık ya. Kuzey doğumuzda kalıyormuş. Acıbadem, Mecidiyeköy. Buralar olabilir belki. Kağıthane buralar. Küçükköy var burada. Sultangazi. Allah'ım buldum ya. Abi neysin sen Sultangazi? Valla. üç dakikadır arıyorum. iki bin elli dördüncü sokaktayız. iki bin elli dört. Hadi. Seri bulalım ya. Bu nasıl bir düzen bu arada? Elle çizilmiş gibi var ya, acayip hoşuma gitti. iki bin yetmiş bir. iki bin elli dörtte ha da burada B Caddesi iki bin elli dördüncü sokak. Uf, dondurmacının şurasında falanız. Allah'ım ya, Sultangazi. Sultan Gazi'nin neresi olduğunu gerçekten bilmiyordum. Bu da benim ayıbım olsun, öğrendim ama. Son konuma geçelim. Değil mi? Son konum. Aynen, son konuma geldik. Bir şekilde buldum ama yani. Aksaray Belediyesi'ndeymişiz. Aksaray. Aksaray yakın zamanda sanki ben bir Türkiye oynarken Aksaray'ı, Aksaray'da bir yer aramıştım. Hasaş Mahallesi diyor. Aksaray'ı zoomlayalım bakalım. Şu sokak numarasını bulabilir miyiz? altı bin altı yüz otuz dokuz. altı binler ne tarafta? Burada güzel ya. Sayılı olması hızlı bulacağımız anlamına gelir. altı bin dört yüzler var. Hmm. Şimdi altı bin altı yüz lazım bize. altı bin altı yüz çok da düzenli değilmiş bu arada. O biraz tatsız. İlk tıkladığımız yerler ama altı binlerin yoğun olduğu yerlerde değil mi? altı bin dört yüz. Şöyle bir bakalım burası ne sok neydi? Hasaş Mahallesi. Bayağı da büyük bir caddedeyiz bu arada. Bu pusulayı böyle kuzeye getirirsek bunu buluruz gibi geldi bana. Hasaş Caddesi mesela her yer böyle gidiyor. Burası ama biraz daha şu şekilde gidiyor. Hasaş gibi. Anladın mı? altı bin altı yüz otuz. altı bin altı yüz otuz.
altı bin dört yüz. Hasaç dışarıda falan bir yer mi acaba? Yo, buralarda değil. yedi bin falan var burada. altı bin altı yüz nerede ya? altı bin sekiz yüz var. altı bin altı yüz otuz beş var. Bize altı bin altı yüz otuz altı lazım. altı bin altı yüz otuz altı. Hmm, buradan ayrılan bir sokak olması lazım. Ayrılan bir yol. Böyle üçgen gibi. Neresi yani? Burası olması lazım o zaman. altı bin altı yüz otuz beş. Niye altı bin altı yüz otuz beş altı bin altı yüz otuz altıya ayrılıyor bilmiyorum. altı bin altı yüz otuz dokuz. Tamam ya, burayı yanlış yazmışlar. Bakın burası yanlış işaretlenmiş. Görüyor musunuz? otuz altı yerine otuz dokuz diye işaretlemişler. Biz buraya nereden geldik? Biz buraya otuz beşten geldik. Yani şuradan yani altı, aslında otuz altı ama otuz beşten geldik. Başa dönelim o zaman. Bir yolun açısını eşitleyelim. Tam bir köşedeyiz. Tam bu köşede falanız değil mi? Bakayım. Mesela buraya gidelim, yolun açısını eşitleyelim. Devam ediyor. Buraya gidelim, yolun açısını eşitleyelim. Aynen böyle devam ediyor. Tam burada falanız diye düşünüyorum. Süper. Bu konumu da bulmuş olduk. Türkiye videosu bu şekildeydi. Daha çok bunlardan çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yani İstanbul'a biraz daha çalışmam gerekiyor sanırım. En azından küçük semtlerini falan tam bilmiyorum. Diğerlerini kolay bulduk bence. Ee, fazla da zorlamadı. Ne tarz videolar istediğinizi de söylemeyi unutmayın. Ben de videoyu bitirmeden sürekli böyle konuşuyorum.
Tedavinin gereği kuyruk sokumuma iki adet nişastalı lokumu bağlamam gerekiyordu. <laughs>
Ne, lokum mu?
Evet, evet. Turkish Delight olan lokum. Yazmış bir de.